Bereketli Adana'mın bereketli toprakları, güzel Ceyhan'ın güzel insanları, Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlı Aka, Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Aydan sizleri sevgiyle kucaklıyor.
Çeşmeyi bize yaptılar. Dün akşam ben geldim, hem ziyaret ettim hem yerlerinde. Geç saat 10'du, 11'e kadar sohbet ettik hepsiyle. Dediler ki su olayını konuştular. Bizimkilere dedim ki bir çeşme dedim hepsi. Keşke hele elektrik de gelseydi. Köyden böyle hemen bir tane çeşme ayarladık. Ağladık, su bağladık.
Valla üniversiteye hazırlanıyor.
Öyle mi?
Evet.
Ne okumak istiyorsunuz? Evet. Hadi bakalım. Evet, inşallah, inşallah. Hadi bakalım. Buyurunuz. Evet, buyurunuz.
Oyumuzu başkasına kimse vermeyecek.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insan.
Dilimizle, duamızla, umut dolu halkımızla, birlik olmak hakkımız, gencimizle, yaşlımızla, bayramımız, seyranımızla, yüreği temiz halk.
Cumhuriyet Halk Partisi iktidar yürüyüşünü Türkiye'ne hazır, Cumhuriyet Halk Partisi hazır. Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıyla taçlanacak. Ceyhan
Şu dünyadaki en olgun kişi.
Refah, adalet.
Çiftçisi, esnafı.
Kıymetli hemşerilerim, yol arkadaşlarım, bugün buraya ekibiyle birlikte Sayın Kadın Kolları Genel Başkanımız gelerek enerjisiyle az önce Sayın Vekilimin dediği gibi Oya Başkanım da tabii buralarda. <laughs> Hepiniz çok hoş geldiniz. Çok heyecanlandım. Çok da duygulandım. Çok mutlu oldum. Kadın isterse her şeyi yapar. Korkma, cesur ol. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz şehrimize.
Ceyhan'ın umudu Hülya Erdem! Ceyhan'ın umudu Hülya Erdem! Ceyhan'ın umudu Hülya Erdem!
Sevgili Ceyhanlılar, bugün buraya milletvekilimiz, Müzeyyen vekilimizle birlikte geldik. Belediye başkanımız bize eşlik etti. 31 Mart tarihinde Ceyhan Belediyesi'nin kaderi değiştiyse, Adana Belediyesi'nin kaderi değiştiyse, aynı kadersel değişikliği ülkemiz içinde gerçekleştirme iradesini daha da güçlendirdik. Bizim kadrolarımız hazır. Projelerimiz hazır. Halkımız hazır. Onun için hadi diyoruz, derhal seçim, hemen seçim, bir an önce iktidara yürümek ve artık yöneten olmak istiyoruz. Bunu da hep beraber yapacağız. Halkımızla birlikte yapacağız. Omuz omuza, yürek yüreğe mücadele ederek yapacağız. İyi ki varsınız diyoruz. Tekrar hepinizi en güzel duygularla selamlıyoruz ve İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz diyoruz.